Aynı gemideyiz. Oradan buradan sürekli yardım mesajları geliyor bize. Niye bize geliyor? Çünkü orada da muhatabı yok. Şu kıçı kırık halimizle bile olayı duyar duymaz koştuk, elimizden geleni yapıyoruz. Ama sen niye geç kaldın hükümet diye sormayalım mı ya? Hepiniz bir adamın kulu olmuşsunuz. Sesiniz çıkmıyor korkudan be. Hareket etmesi gereken kurumlar bir adamdan emir bekliyor. Yalan yanlış haberler yayınlıyorsunuz. Utanın be. Hükümetten önce ben oraya varabiliyorsam, insanlar varabiliyorsa olaydan bir saat sonra sizin orada olmanız lazım. Siz devlet babasınız. İnsanın ağrına gidiyor ya. Ağrına gidiyor canına yandığım. Biz bile şu aklımızla olacakları öngörüp insanları uyarırken siz neden önlem alıp insanları uyarmıyorsunuz? Deprem yönetmeliğine uygun dediğiniz yeni binalar çöktü kardeşim. Ben mi verdim bunların ruhsatını? Ben neyi sorgulamayayım ya? Kimlere teslim ettiniz siz bu yapıları? Cebinize para indirdiniz müteahhitlere. Bunu hepiniz için söylüyorum. Sadece iktidar için değil. 3 ay önce deprem tatbikatı yaptınız, yaptırdınız. Millete alarmlar gönderdiniz. Bu ne olacaktı sonuç diye sormaz mıyım? Neyi beklediniz? İnsanların enkaz altında can vermesini mi beklediniz? Hiç ağrınıza gitmiyor mu kardeşim? Kalbinizde böyle en ufak bir titreme olmuyor mu ya? Siz nasıl insanlar oldunuz ya? Doğalgaz yok, ısınma yok, ekmek yok, su yok, yemek yok, çorba yok, hiçbir şey yok. Köpek yüküyle vergi ödeyen bizler sağladık yardımları sizden önce. Ben neyini şikayet etmeyeyim ki bunun? İstanbul'da kar yağdığı için yollar kapandığında ve hiç can kaybı yaşanmadığı halde ortalığı ayağa kaldıran siz, OHAL ilan ettiğiniz bölgeye ikinci gün teşrif ediyorsunuz, hatta üçüncü gün. Ben sormaz mıyım kardeşim? Ne siyaseti? İnsanlıktan bahsediyorum ben, siyasetten falan değil. Herkes işine geldiği gibi alıyor tabii mevzuyu. Allah var ya topunuzu ıslah etsin ya.